Ne kadar da kıymetli bilgiler var bu kitapta. Gerçekten kitap okumaya bayılıyorum. Hatta okumayı, araştırmayı, her şeyi araştırmayı çok seviyorum. İyi ki de böyleyim. Çünkü insan araştırmazsa gerçekleri nasıl görebilir ki? Hiçbir şekilde göremez. O yüzden en iyisi mi herkes araştırmalı. Çok güzel bir kitapmış. Bu kitap da bitti. Yeni bir kitap sipariş etme zamanı. Oh be, eğer okumasak, araştırmasak hiçbir şeyi öğrenemeyiz. Dünyaya karşı, evrene karşı, her şeye karşı okumak gerekiyor gerçekten. Oku diye kelime o kadar güzel bir şey ki bunun anlamını sadece anlayanlar bilir. Ya kim arıyor acaba? Efendim?
Kanka ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Kitap okuyordum. Sen ne yapıyorsun?
Ay yine mi ya? Şu senin kitap merakın beni öldürdü. Yeter tamam tamam. Tüm dünyadaki kitapları okuyup bitireceksin.
Tüm dünyadaki kitapları okumak gibi bir niyetim yok. Sadece gerçek olan şeyleri anlamak istiyorum ve bilinçlenmek istiyorum. Bilinçlenmek önemli bir şey. Eğer bilinçlenmezsek herkesin attığı yalanlara hemen inanabiliriz. Ama bilinçlenirsek kendi kararlarımıza göre yaşarız.
Ay tamam kanka, felsefe yapmayı bırak.
Ama bu felsefe değil ki. Bu hayatın düzeni. Bir şeyleri göremezsek, anlayamazsak başkalarına köle olarak yaşayabiliriz.
Tamam kanka tamam, he he sensin.
Neyse, ne oldu? Niye aradın sen beni? Annemgille mi kavga ettin?
Nereden bildin?
Çünkü genelde sen beni annengille kavga edince arıyorsun.
Evet kanka, kavga ettim tabii. Asya vardı ya.
Evet vardı. Evet, ne oldu?
O kız bana hava atıp duruyor ya. Neymiş de tableti en son modelmiş, arabaları en son modelmiş, tarlaları varmış, bir sürü evleri varmış, villaları varmış. Bizim hiçbir şeyimiz yok.
Kanka niye öyle diyorsun? Senin ailenin durumu da gayet iyi. Hem mutlu olman gereken şeyler maddiyat değildir ki. Ki maddiyatsızlık da değildir. Mesela fakirlik de bir mutluluk sebebi değildir. Hani öyle gösterirler ya, fakir olunca çok mutlu olmamız gerekir. Aslında bu dünyada her durumda kendimizi iyi hissetmemiz gerekiyor. Bence böyle.
Aman kanka ya, ne diyorsun sen? Parasız hayat mı geçer?
Senin de dediğin gibi hayat gelip geçici bir şey. Ve gelip geçici bir şehirde ha fakir olmuşsun ha zengin olmuşsun. Önemli olan geriye baktığında ya da yaşlanınca geride bıraktığın şeyde mutlu musun ona bakarsın.
Of kanka ya. Büşra kızım gel aşağıya.
Neyse, annem çağırıyor. Sonra konuşalım mı?
Tamam felsefe öğretmeni Büşra öğretmenim. Sonra konuşuruz.
Ya hadi ya, öyle deme. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz.
Aslında gerçekleri görebilse bu kadar mutsuz olmasına bile gerek kalmayacağını bilir. Kendi kendine mutsuzluğu çekiyor. Geliyorum anne.
Ne yapıyorsun bebeğim? Sesin çıkmadı.
Şey anne ya, en son aldığın kitap vardı ya, harika bir kitapmış. O kadar sürükleyici ve o kadar eğitici şeyler anlatmış ki kitapta.
Mesela ne gibi?
Hayal ettiğin her şey aslında gerçeğe dönüşüyormuş.
Nasıl yani? Anlayamadım tam.
Yani anne, biz mesela dünyada diyoruz ya, buna canımız sıkılıyor, benim neden param yok, ben neden başarılı değilim, ben neden kötü hissediyorum, mutsuzum, hastayım, korkuyorum. Hepsini aslında bizim kendi sözcüklerimiz ve düşüncelerimizdeki hissettiklerimizle yapıyormuşuz.
Peki bunlar yanlışsa doğrusu ne?
Anne aslında her an mutlu kalabilmek. Neden başarısızım diyelim? Bunu sadece kendimize bu yalana inandırmışız gibi oluyor. Başarılıyım demek, güzel bir hayatım var demek. Her zaman güzel enerjiye çıkacağını söylüyorlar. Ve böylece istediğimiz, hayal ettiğimiz her şeyi kendi bilincimizle tasarlayabileceğimizi söylüyor.
Wow, inanmıyorum.
Anne sana bir örnek de anlatabilir miyim?
Nasıl bir örnekte kızım?
Anne şimdi ben bunu bilmeyerek yapmıştım bu kitaptan önce.
Ne gibi kızım?
Anne bir gün böyle oturuyordum. Tabii hemen gerçek olmadı. Çünkü bunun benim inancımla ilgili bir şey var. Gerçekten inanmam gerektiği yazıyor kitapta da. Bir gün böyle oturuyordum. Babaannemgilin çok gelmesini istiyordum. Biliyorsun babaannemgil yurt dışında olduğu için ve pandemi dolayısıyla gelememişlerdi.
Evet kızım, maalesef uzun süre görüşememiştik.
Evet anne, babaannemgilin geldiğini hayal etmiştim o gün. Kitap okurken aklıma o geldi.
Ve bir hafta sonra babaannengil gelmişti.
Evet anne, o kadar hissederek babaannemgil gelmiş gibi hissettim ki bu dileğim gerçek oldu.
Wow, mükemmel. Bundan sonra kızım senden öğreneceğim çok şey var. Bundan sonra hiç kötü düşünmüyorum. Hep pozitif kalacağım. Her zaman mükemmel. Hatta biliyorsun ki saçlarım yandı geçen hafta. Artık böyle düşünmeyeceğim. Çok sağlıklı saçlara sahibim diyeceğim.
Evet anne, işte bu. Pozitif düşüneceğiz. Evrene pozitif enerjiler yayıp kendimize karşılığında bunu alacağız. Hem de böylece her an, her durumda keyifli kalacağız.
Tabii ki kızım öyle.
Efendim kanka?
Neredesin felsefeci? Bize gelsene.
Tamam, geliyorum hemen.
Tamam hadi gel, görüşürüz.
Anne, ben Pelin'gile gidebilir miyim?
Gidebilirsin kızım. Geç kalma ama.
Tamam anneciğim, görüşürüz. Ne oldu kanka?
Odama çıkalım.
Niye kanka? Konuşmuyor musun anneanne?
Konuşmuyorum tabii. Onunla konuşmak dahi istemiyorum.
Merhaba teyze.
Merhaba kızım, merhaba.
Nasılsın? Yardım edeyim mi ben sana?
Yok kızım, ben hallediyorum. Büşra boş ver. Gel yukarı çıkalım. Annem kalsın burada. Kızım ben sana ne yaptım? Gel Büşra gel.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Ne oluyor kanka?
Ne olacak kanka? Şuna bak, şu telefonun modeline bak. Şu tabletin modeline bak. Hatta laptopa bak. Eski marka. İğrenç duruyor. Ama Ecrin var ya bir tane. Onunki öyle mi? Çok güzel. Hem de laptopunu geçen 50.000 TL'ye almışlar.
Ama kanka şu an sende de var. Neden elindekilerle mutlu olmuyorsun ki?
Niye mutlu olacakmışım? Bende neden iyisi yokmuş?
Ama başkalarını kıskanarak, ondakini kıskanarak sen kendini elde edemezsin ki. Enerjini temiz tutman lazım. Eğer sen başkalarını kıskanırsan o kötü enerjiye sahip olursun. Bence kıskançlığı bırakırsan en güzeline sahip olursun. Ki şu anda da elinde olanlarla mutlu olursan, ki bunlar da olmasa elinde, yine mutlu olursan her istediğine başarırsın. Zaten bunlar maddi şeyler. Bizim önemli olan kalbimizdeki mutluluk.
Aman kanka ya, sen de hep felsefe yapıyorsun. Ama bazen de düşünüyorum. Bu kız çok mutlu diyorum. Demek ki bu yaptıkları işe yarıyor diye düşünüyorum.
Yani birazcık beni dinlesen sen de gerçekten çok mutlu olacaksın.
Aman kanka ya, nasıl dinleyeyim ya? Allah Allah. Annem hiçbir şey almıyor bana.
Öyle demek. Elinden geldiği kadar herkes her şeyi, her aile çocuğuna her şeyi almaya çalışıyor.
Aman almıyor işte kanka. Hadi gel çıkalım dondurma yemeye gidelim. Mutsuzum zaten.
Ama mutsuzum dersen mutsuzluk çekersin. Yani hayatına kötü şeyler dahil edersin.
Bir şey olmaz kanka. Anne ben çıkıyorum. Nereye kızım? Dondurma yemeye.
Ay kanka ne yapıyorsun? Düştün.
Of ya, bütün günüm berbat geçiyor. Hiç sevmiyorum.
Kalk kanka kalk.
Of, iğrenç bir gün. Nefret ediyorum böyle bir günden. Sıkıldım. Her kötü şey benim başıma mı gelir ya? Bu nasıl bir hayat ya?
Tamam kanka ama böyle konuşma. Bak böyle konuştukça üzerine kötü şeyler çekiyorsun. Güzel konuşursan güzel şeyler çekersin.
Büşra, şu anda felsefe çıkacak halim yok. Hadi gidelim bir an önce.
Tamam gidelim. Gel kanka ya.
Hangisinden alsak ki acaba?
Fark etmez bana. Hepsi uyar. Hepsinin tadı güzeldir eminim ki.
Of kanka, insanın bir sevdiği şey olur.
Ya hepsi lezzetli gözüküyor. O yüzden diyorum. Fark etmez yani bana. O zaman şunu alayım ben bir tane. Sen de istediğini al.
Tamam gel şöyle oturalım.
Gel oturalım kanka.
Ya da gezerek mi yesek?
Tamam gel o zaman gezelim yani. Sıkıntı değil benim için. Hadi gel koş koş.
Aa!
Ne oldu kanka?
Hep şey kötü şeyler benim başıma mı gelir? Dondurmamı düşürdüm. Of ya. Üf, sıkıldım bu hayattan.
Lütfen birazcık güzel düşünmeye çalış. Bak hep kötü şeyleri şu andan itibaren üstüne çekiyorsun ya. Yapma böyle.
Aman ya, Üf, istemiyorum iyi düşünmek falan. Ben böyle düşünüyorum. Gelecekse hayattan bana iyi şeyler gelsin.
Ama senin düşüncelerin zaten hayatına yansıtıyor. Bu gerçek. Ya sakin olur musun? Tamam artık bırak şunu yapmayı.
Hayır olamıyorum işte. Nefret ediyorum bu hayattan. Hiçbir istediğim olmuyor. Of, sıkılıyorum. Ya tatlı kızım benim. Çok tatlısınız. Neneniz sizi yer yer. <laughs> Neneniz sizi yer. Allah'ım ya. Bu ne buluyor konuşacak böyle gülecek?
Ne yapıyorsun? Dur.
Ne oldu kızlarım? Bir şey mi var? Ay teyze ya, hem sakatsın hem de yaşlısın. Bu kadar gülecek, mutlu olacak ne buluyorsun hayatta ya? Kızım, mutlu olacak hayatta çok şey var. İlla ki paramız, sağlığımız eksikse de mutlu olacak sevgi var. Yani insanın önemli olan kalbi. Bu hayat bize bir şeyler verir. Ama bu hayatta mutlu olmanın sırrını sana söyleyeyim mi? Söyle teyze. Kızım, bu hayatta mutlu olmak, kendini sevmek ve düşüncelerini hep pozitif tutmak. Teyze pozitif tuttun mu da sen böyle oldun hayatta? Önemli olan beden değil kızım. Beden denilen şey önemsiz. Önemli olan insanın kalbi ve ruhudur. Oraya bakmak lazım. Bak mesela sen de hayattasın ama yüzün asık ve hiç gülmüyorsun. Önemli olan bu hayatta gülmeyi öğrenebilmek ve bu hayattan dersleri alıp çıkarmak. Hadi iyi akşamlar kızlarım.
İyi akşamlar teyze.
Kanka bu teyze senin babaannen olabilir mi?
Ne alakası var?
Aynı senin gibi düşünüyor.
Yani aslında benim gibi düşünen insanlarla karşılaşmak çok güzel bir şey. Ve gerçeği de bu. Keşke tüm insanlık bunu anlayabilse. Herkes düşüncelerini hayata yansıttığını bilse. Hiç kimse korkuyorum der miydi sence?
Tabii ki de demezdi.
Ben fakirim, ben başarısızım der miydi sence?
Tabii ki de demezdi.
Hasta hissediyorum kendimi der miydi?
Demezdi tabii.
İnsanlar bunu bilse hiçbir zaman böyle kelimeler kullanmazlar. Ve böyle kelimeler kullanmazsa tüm insanlık hep beraber mutlu oluruz.
Mutluluk bu mu yani?
Tabii ki mutluluk bu. Hep beraber mutlu olmanın çözümü bu. Şimdi ben mutlu oldum diye diğer birinin mutsuzluğu beni ilgilendirmez diyemem. Çünkü o da bir insan. O da bir canlı.
Ama kanka ben senin yanında mutsuzum.
Zamanla sen de bir şeyleri anlayacağını düşünüyorum.
Aman kanka neyse boş ver ya. Parka gidelim.
Tamam gel gidelim.
Of kanka of.
Wow, bunu da böyle yaptım mı? Bunu da buraya yaptığımda kesin bu projem çok işe yarayacak. Gerçekten çok işe yarayacak. Hatta en başarılıyım ben ya. Ben hayatta en başarılıyım.
Abi ne başarılısı ya.
Ne yapıyorsun? Dur, ne yapıyorsun?
Ne oldu kızım?
Abi sen ne başarısından bahsediyorsun? Fark etmiyor musun? Sokakta kalmışsın.
İnsan kendine inanmazsa hiçbir şeyi başaramaz. Başkalarının inanmasına gerek yok ki. Ben inanıyorum başaracağıma. Bu icatımı ortaya çıkaracağım ve tüm dünyada duyulacak hatta.
Abi sen kafayı yemişsin. Baksana fakirsin ve dilenci kıyafetindesin.
Önemli olan dıştaki elbise değil kızım. Önemli olan kalpteki, içteki ışık. Eğer sen ruhunu, bilincini güzel çalıştırırsan o sana her şeyi zaten getirir. En önemlisi de maddi şeyleri değil de manevi şeyleri önemsemeyi anlaştırır sana. İyi akşamlar kızlar.
İyi akşamlar abi.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu kanka?
Bunları sen mi topluyorsun? Hep senin gibi insanlar karşımıza çıkıyor.
Hayır kanka, sadece ben böyle bir insan olduğum için kendim gibi umutları olan ve başarılı olacağına inanan insanlarla kesişiyor yolum.
Nasıl yani?
İyi hissedersem ve kendimi pozitif hissedersem her zaman pozitif insanlarla karşılaşırım.
Aslında bu biraz mantıklı. İrem'le Selin'in o kadar negatif elektriği var ki.
Ama bunu sen sağlıyorsun. Çünkü sen neysen karşına öyle insanlar çıkıyor. Sen negatif bir insansan karşına da öyle insanlar çıkıyor.
Neyse kanka, benim beynim yandı. Hadi eve gidelim.
Tamam peki gidelim.
Anne ben geldim. Hoş geldin kızım, sana bir sürprizim var. Neymiş anne? Tamam şimdi gösteriyorum. O istediğin, çok ama çok istediğin telefon. Bak kızım. Wow, oley anne. Çok güzel, çok güzel anne. Teşekkür ederim. Yüzün gülsün kızım. Öf gülür anne işte. Bu kız mutlu olmadı mı şimdi? Çok istiyordu bu telefonu. Of ya, kendimi çok yalnız hissediyorum. Telefon tamam birazcık mutlu etti beni de. Ben aslında köpek istiyordum, yalnızlığım gitsin diye. Ama neyse. Of ya, babamla ne güzel günler yaşıyorduk. Daha babamın gelmesine, yurt dışındaki görevinin bitmesine seneler var. Nasıl başa çıkacağım ben bununla? Keşke babam her sabah geçmişteki olduğu gibi gelse, kapıdan girse o kadar mutlu olurdum ki. Hatta çok mutlu olurdum. Hatta bunu hissetmesi, bunu düşünmesi, babamın o kapıdan girdiğini hayal etmesi bile mükemmel bir duygu. Ama neyse, olmayacak şeyleri düşünmeyeyim. Of babacığım, keşke sabah olduğunda böyle kapıdan içeri girsen, bana sarılsan. Şu an bile sanki bu durumu yaşıyormuş gibi hissediyorum.
Neyse şu kıza gidip de bakayım. Ay inanmıyorum, sen burada ne yapıyorsun?
Miau, miau.
Gel gel.
Miau, miau.
Ya inanmıyorum, çok tatlısın. Yerim seni. Kanka kanka neredesin?
Banyodayım, elimi yüzümü yıkıyorum. Miau. Kanka bunu nereden buldun? Çok tatlı.
Kanka ben de tam bir kedim olmasını istemiştim akşam. Yani bir köpeğim, bir kedim.
İşte çok istemişsin demek ki, hissederek ki evren sana bunu gönderdi. Pozitif enerji düşünmüş olmalısın. Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin kanka?
Kanka mesela bu kediye para versen kabul eder mi ya da mutlu olur mu?
Ay ne alaka, kedi ne yapsın parayı?
Ya da mesela tablet versen, en güzel evi versen, en güzel arabayı versen mutlu olur mu?
Hayır olmaz.
Peki sevgi versen?
O uçar, delirir yani. Kediler biliyorsun sevgiyi çok sever.
Aslında kediler değil, tüm hayvanlar insanlara bu hayattaki doğru olan şeyi anlatıyor. Sevginin önemini, asıl olan, önemli olan sevgi olması. Mesela onların lüks arabaları, lüks evleri, çok zengin olmaları önemli mi onların arasında? Önemli olan ne kadar çok sevildiği ya da ne kadar çok sevdiği, kayıtsız, şartsız, karşılıksız.
Haklısın kanka ama ben senin kadar pozitif kalamıyorum. Hep negatif düşündüğüm için.
Bugünden sonra bunun yenisine başlarsın.
Nasıl yani?
Bugün senin miladın olsun. Bugünden sonra pozitif düşünmeyi niyet ediyorum dersin. Olur biter.
Bu kadar basit mi?
Yani aslında çok basit. Niyet önemli bir şey.
Ya kanka gerçekten süper. Kapı mı çaldı bizi? Kızım baban geldi. Ne? Babam mı? İnanmıyorum. Baban gelmiş. Baba, baba.
Kızım.
Nasılsın? Baba. Akşam hayal etmiştim. Ya sen daha bir sene daha gelmeyecektin. Nasıl oldu böyle?
Kızım, patron bizi 2 günlük izne ayırdı. Dün yola çıkmıştım. Size sürpriz yaptım.
İnanmıyorum baba. Gerçekten mucize gibi bir şey. Büşra, inanamıyorum.
<laughs> Ben inanıyorum. Hem de tüm kalbimle.
Bak kızım, sana ne aldım? Senin en sevdiğinden.
Hayır baba. Önemli olan maddi şeyler değil ki. Maddi şeyler zaten mutlu olduğumuzda. Başarılar, maddi şeyler, her şey olur. Önemli olan bir aile olabilmek, birbirini sevmek, bütün insanlarla ve hayvanlarla hatta doğayla beraber bir bütün halinde yaşamak.
Kızım, sen kitap mı okuyorsun böyle?
Şu anlık iyi bir arkadaşı sahibim. Ben de kendim de böyle düşünmeye başlayacağım babacığım. Büşra, sen haklıydın. Aslında hissederek ve olmuş gibi, gerçek gibi hayal edersek her şey ama her şey gerçeğe dönüşür.
Evet arkadaşım, kesinlikle öyle olur.
Seni seviyorum Büşra.
Ben de seni seviyorum arkadaşım.
Miyav, miyav.
Ay, dur, kedicik boğuldu bu arada. <laughs> Gerçekten boğacaktık neredeyse.
Miyav, miyav.
Evet arkadaşlar, umarım anlatmak istediğim şeyi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Aslında insanlar kendi beynindeki gerçekleri yaşar. Daha doğrusu siz ne hayal ediyorsunuz, hayatınıza o geliyor. Bir gün öyle bir gün böyle değil arkadaşlar. Mesela ben hayal ediyorum olmuyor diye bir şey yok. Siz zaten o olmuyor kelimesini söylediğinizde hayaliniz zaten olumsuz etkiye sahip oluyor. O yüzden hissederek, kalbinizden hissederek ve bütün insanları, bütün yaratılmış şeyleri severek kalbinizden, gerçekten hayatın mutluluk amacı bu arkadaşlar. Size o kadar söyleyeyim.
Çünkü maddi şeyler, başarılar veya şu anda bir sınavınız var önünüzde. Biliyorsunuz ki sınavda herkese aynı sorular soruluyor. Ama önemli olan bu değil. Siz kalbinizden gerçekten ne istediğinize bakın. Kalbinizden ileride yapmak istediğiniz ve bu yapmak istediğiniz mesleği parası için seçmeyin arkadaşlar. Parası için değil, mutlu olabileceğin mesleği seçin. Çünkü mutluluk insana her şeyi kazandırır. Eğer mutlu olamazsanız kazandığınız da umurunuzda olmaz ki istediğinizi yapamazsınız. Mutlu insan hiçbir zaman yorulmaz arkadaşlar. Seveceğiniz işi yaparsanız eğer başkalarına yorucu gelebilir ya da başkasına yorucu gelebilir. Çünkü onun yeteneği farklıdır, senin yeteneğin farklıdır. Başkasına yorucu gelen şey sana yorucu gelmez. Hep beraber mutlu olalım ya. Niye bu kadar uzattım bilmiyorum ama gerçekten hepinizin tüm kalbimle söylüyorum. Bir şeyler anlamasını istiyorum. Bir şeyleri görmesini istiyorum. Ve hep beraber mutlu olmak istiyorum. Elimden gelse bir tane anons alır, tüm dünyaya karşı konuşurdum. Ama tüm dünyaya karşı konuştuğumu enerjimle hissettiğimi hayal ediyorum ve gerçeğe dönüşüyor. Bu kadar basit. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize her zaman gülümseyin.